En zor kısım sence neydi Kanada'da? Çünkü 15 yaşında, 16 yaşında ailenden ayrı 10 ay kilometrelerce uzağa gönderdik seni.
Hı hı.
En zor ne oldu alışma sürecinde?
Tabii şöyle söyleyeyim, ben daha genelleştirmek istiyorum bahsettiğiniz gibi her kitleye ulaşabilmek adına. O yaşta bir insan için yani hem kendini fark edebilmesi adına hem de hayatındaki geleceği üzerine atacağı adımlar adına yapabileceği en iyi şey güvenli bölgesinden çıkmak. Beni bu konuda en zorlayan şey oraya gidince bir anda arkadaşları olacak, ailesini hiç düşünmeyecek, okula gidecek, kulüplere gidecek.
Pamuklara saracaklar seni. Evet.
<chuckles> Fakat şöyle bir gerçeklik bir anda vuruyor insana. Yani belli başlı şeyler için buradayken, güvenli bölgemizdeyken her şey bize çok doğalında gelişiyor. Bir anda arkadaşlarımız oluyor, bir anda okula gidiyoruz, insanlarla çok normal bir şekilde sohbet ediyoruz. Derslerimiz hakkında belki çok fazla düşünmüyoruz. Oraya ulaştığında insan ilk başta tabii ki çok büyüleniyor.
Evet.
Her şey çok güzel, her şey çok iyi. Fakat bir iki haftadan sonra birazcık gerçeklik vurmaya başlıyor insana. Bence aslında gerçekten güvenli bölgesinden çıkmış oluyor ve turistiktense bir tık daha farkındalığına varıyor. Ben burada yaşıyorum ve burası benim güvenli bölgem değil. Ben her şeyimi, yatağımı, evimi, ailemi geride bıraktım. Daha sonrasında ise küçücük yaptığı eylemler bile insanın kafasında büyük bir yer edinmeye başlıyor. Ben okuldaki kıza selam verecek miyim bugün? Nasıl İngilizce konuşacağım? Bu dersteki bu konuyu anlamadım. Öğretmenime nasıl sorabilirim? Gibi küçücük aslında düşündüğümüzü <chuckles>
Öğlen ne yiyeceğim?